Antik yeraltı şehirlerinin sadece hızlı bir kaçış için sığınaklar olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bir daha düşünün. Derinkuyu ve Matera gibi medeniyetlerin derine inmesinin gerçek nedeni, tarih kitaplarının size anlattığı gibi değil. Tüm toplumların sadece hayatta kalmasını değil, yüzyıllarca yer altında gelişmesini sağlayan stratejik deha karşısında hayrete düşmeye hazır olun. Çünkü bu yapılar panikle kazılmış delikler değildi. Bunlar rastlantısal barınaklar hiç değildi. Aksine uzun vadeli düşünülmüş bilinçli bir tercihti. Bir düşünün. Eğer amaç sadece geçici olarak saklanmak olsaydı, neden kilometrelerce tünel kazılsın? Neden havalandırma bacaları, su kuyuları, tahıl depoları ve ibadet alanları inşa edilsin? Bir toplum birkaç günlüğüne saklanmak için bu kadar zahmete girmez. Derinkuyu'ya baktığınızda gördüğünüz şey bir sığınak değil, yer altında yeniden kurulmuş bir yaşam düzenidir. Katlar boyunca uzanan yaşam alanları, hayvan barınakları, ortak kullanım alanları, bunların her biri tek bir gerçeği gösterir. Bu insanlar yer altında sadece beklemiyordu, yaşıyorlardı. Asıl kırılma noktası burada başlıyor. Antik uygarlıklar savaşlardan korkuyordu, evet. Ama asıl korkuları bu değildi. Onlar yeryüzünün istikrarsızlığını fark etmişti. İklim değişiyordu. Kuraklıklar artıyordu. Salgınlar toplumları kırıyordu. İktidarlar hızla yükselip çöküyordu. Yüzeyde kurulan her düzenin geçici olduğunu anlamışlardı. Ve bunun karşısında verdikleri cevap kaçmak değil, yedeklemek oldu. Yeraltı şehirleri, yüzey uygarlığının bir kopyası değil, onun sigortasıydı. Yüzey çökerse yaşam devam etsin diye tasarlandı. Yer altında sıcaklık yıl boyunca neredeyse sabitti. Bu, gıdanın bozulmadan saklanması demekti. Tarım ürünleri aylarca, hatta yıllarca korunabiliyordu. Su doğal kaya katmanlarından süzülerek geliyordu. Yani yüzeydeki kirlilikten, salgınlardan ve düşmanlardan izoleydi. Havalandırma sistemleri ise şaşırtıcı derecede gelişmişti. Oksijen dolaşımı, duman tahliyesi ve nem dengesi hesaplanmıştı. Bu ilkel bir toplumun değil, ileri seviye mühendislik anlayışının ürünüdür. En çarpıcı gerçeklerden biri de şu, bu şehirler tek bir dönemde inşa edilmedi. Yüzyıllar boyunca genişletildi, geliştirildi, optimize edildi. Yani bu bir acil durum planı değil, nesiller boyu süren bir projeydi. Antik insanlar şunu kabul etmişti. Felaket tek bir anda gelmez. Felaket yavaş yavaş yaklaşır. Bu yüzden duvarlar yükseltmek yerine yer altında alternatif bir düzen kurdular. Bugün modern şehirler ne yapıyor? Daha yükseğe çıkıyor. Daha fazla cam, daha fazla beton, daha fazla kırılganlık, bir elektrik kesintisi, bir salgın, bir büyük afet. Modern şehirler saatler içinde işlevsiz hale gelebiliyor. Antik yeraltı şehirleri ise tam tersine kriz anlarında en güvenli ve en istikrarlı alanlardı.
Bu bir teknoloji farkı değildi. Bu bir zihniyet farkıydı. Onlar konforu değil, sürekliliği seçti. Hızı değil, dayanıklılığı seçti. Bugünü değil, yarını planladı. Ve belki de bu yüzden binlerce yıl sonra hala onların ne yaptığını anlamaya çalışıyoruz. Antik insanlar karanlıktan korkmadı. Asıl korktukları şey, yeryüzünün belirsiz geleceğiydi. Belki de asıl soru şu: onlar neden yer altına indi değil, biz neden hala hazırlıksızız? Videoyu beğendiyseniz ve bu tür derin tarih analizlerini kaçırmak istemiyorsanız, kanala abone olmayı unutmayın.